Gençler selam. Bugün sizlerle bu hareketi öğreniyoruz. Şimdi aslında bu tek bir hareket değil, bir varyasyon. Hatta aslında iki varyasyon. Normal precision'la yan taklanın varyasyonu. İkisini birleştirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu size nasıl anlatacağım? Onu sizin nasıl yapıldığını bunu göstereceğim daha doğrusu. Şimdi öncelikle bu hareket için side flip'i güzel yapmanız gerekiyor. Şöyle gözlüğü bırakayım. Biraz önce gözlükle attım ama. Öncelikle side flip, yan salto yani Türkçe'de. Yan takla da diyebilirsiniz. Tamamen yan oluyor. Yan taklada indikten sonra aslında bu şekilde iniyorsunuz. Ama bunu zamanla bu ayak bileğinden, diz bölgesinden, kalçadan ve omuzdan vücudunuzu döndürerek öne doğru çeviriyorsunuz. Hepsini tek tek göstereceğim. İndikten sonra bunu zamanla düz yerde yapmaya başlıyorsunuz. Tabii ilk önce side flip'i çok uzun süre yapmanız lazım ki ya böyle organ gibi düşünün. Ya çalışmazsa yapamazsın demek. Yani çok uzun bir süre çalışman lazım side flip'e, yani yan taklaya. Bu bütün e, flip pre olarak geçen, yani taklayla bir yere, bir noktaya inmede geçen her taklada geçerli. Backflip olsun, front olsun, backflip olsun, her taklada geçerli. Yan taklada biraz daha farklı. Çünkü vücut biraz daha çapraza doğru gidiyor. Çapraza giderken öne doğru çeviriyorsun ve soranınız olacak. Ee, abi nasıl görüyorsun indiğin yeri diye. Yani çapraz döndüğün için rol gibi düşünün abi. Rol. Ama rolden kalkarken bir gözünüz yerde oluyor ve yeri görebiliyorsun. Aynı mantık bunda da var. Ama bunu anlamak için ve rahat rahat görebilmek için indiğiniz yeri dediğim gibi side flip uzun süre yapmanız lazım. Yani düşmeyi bilmeniz lazım. En önemlisi özellikle. Yani flip pre'den düştü mü pek gene bir kurtaramıyorsun pek ama. Ee, şimdi konuyu nereye bağlayalım? Spor yapıyorlar. <laughs> Durduramıyorum kız. <laughs> Dediğim gibi <coughs> konuşamadım. Dediğim gibi bunun, bunun için önce side flip'i öğrenmeniz lazım, yan saltoyu. Direkt abi ben harekete geçeyim sizin için. Ya side flip'i bilen birisi için anlatacağım şu anda. Bilmeyenler olursa, eğer yapamayanlar varsa dediğim gibi eğitim videosu istiyorlarsa hemen çekeyim. Problem değil. Şimdi, şimdi dediğim gibi ilk önce side flip'i yapabilmeniz lazım. Biraz geri doğru açıl kanka. Şimdi şöyle side flip'i göstereyim size.
Side flip bu abi. Orijinali. Style. Sizin nasıl attığınız belli olmaz. Alttan kapanıyorsunuzdur, üstten kapanıyorsunuzdur. Fark etmiyor. Öncelikle bunu yapmanız lazım. Ondan sonra ise aslında birazcık vücudu devamlı çalışmaya zorlamak gerekiyor. Çünkü side flip'i öğrenmek, bir de yüksek bir yerde yapmak birazcık mentalite. Yani mental açıda bitiyor. Kafada bitiyor her şey yani. Aslında bakarsanız bu yaptığımız hareketlerin hepsi aynı. Hepsi burada bitiyor. Burada yapamadığın sürece burası yapamıyor yani. Yani nasıl yazı yazmayı bilmiyorsan, okumayı bilmiyorsan ve beyinle aynı şekilde bunları da yapamıyorsun. Her şeyin bir temeli var. Öncelikle bu zaten sadece bu side flip pre videosu ama bunların hepsi temeli var. Kong var, dash var, lazy var, İtalyan job, bir sürü flow hareketleri vesaireler vesaireler, bir sürü hareket var. Onları eğer isteyen olursa çekerim ama her yerde var onlar. O yüzden artık onları çekmeye ihtiyaç duymuyorum. İzlenme için yapmadığım için. Side flip'i güzel yapamıyorsanız eğer bunu daha geçmeyin. Çünkü bu bir üst level desem daha kolay olur. Öyle diyeyim size. Side flip'ten ilk önce side flip'i normal böyle ayaklar açık bir şekilde indiğiniz zaman bunu zamanla geliştirmeniz lazım ve artık shift'e gelip o indiğiniz yerde durmanız lazım. Yani stick diyoruz biz ona. Kalma anlamına geliyor. Çubuk anlamına geliyor İngilizce'de. Her türlü anlamda kullanılıyor. Şimdi göstereyim ben size bir tane. Bu. Ayaklar bu şekilde indiği zaman duracaksınız. Eğer duramıyorsanız e, side pre için birazcık zorlanırsınız. E, bu hareketin kontrolünün sizde olması lazım. Direkt, direkt yapabilmeniz lazım bu hareketi. Eğer dediğim gibi side'ınız kötüyse şöyle bir düşüş göstereyim. Side'ınız kötüyse, böyle kötü iniyorsanız eğer buna daha geçmeyin abi. Böyle gözün kapalı atabilmen lazım ki hareketi rahat rahat yapabilesin. Ne güzel oldu lan hava bir anda. <laughs> Yapayım hemen şöyle kötü bir iniş. Böyle side pre, daha doğrusu side flip'ler var böyle. Bunlar hiç önermiyorum abi. Bunlarla yapmayın. Dizlerinize, bileklerinize ve ayaklarınızın altına yazık. Öyle değil. Ben yaptım, siz yapmayın. Salaklık oluyor. Böyle de geliştirebilirsiniz. Ben öyle geliştirdim ama vücudumun her yeri sakat şu an. Rahat rahat hareket edemiyorum. Sizin yaşamanızı istemediğim için bu videoyu çekiyorum şu anda. Şimdi daha temiz bir side'dan stick ineyim. Dediğim gibi olay bu. Kendinizi nasıl alıştırırsınız? Böyle durduğunuzu düşünün. Side flip atar gibi. Bu şekilde durduktan sonra zıplayacaksınız. Yani normal precision yapacaksınız. Yani şunun yan giriş versiyonu. Birazcık da çapraz durun aslında. Düz zeminde bunu bol bol çalışın abi. Şu bak. Bu kadar. Olay yukarıda yaptığınızın aynısı. Sadece dizleriniz kapalı değil. O kadar. Ya bunun aynısını burada yapacaksınız abi. Bu devamlı tekrar olacak. Yani vücut buradan bu tarafa dönmeye alışacak. Aynı şey side için de geçerli. Yani side flip için ne öneririm? Aslında bir şey önermem. Direkt go for it. Yani direkt yapmanız lazım bu hareketi. Yapayım bir tane düz yerde. Bu. Biraz daha fronta kaçıyor aslına bakarsanız. Front da yapmanız lazım. Ama ben yapmıyorum abi. Benim frontum iğrenç. Atayım bir tane.
<laughs> Bunu zamanla bol bol çalışmanız lazım. Ondan sonra böyle yerlerde boyum kadar var yani, iki metreye yakın. bir seksen beş, bir seksen altı, bir doksan falan burası şu an. Oradan buraya atıyorum. Burayı mesela normal düz yerde veyahut da böyle yerlerde, şöyle göstersem şöyle yerlerde side flip atan adamların bazıları buraları yapamaz. Niye? Çünkü vücuduna güvenmiyordur. Aslına bakarsanız biraz cesaret istiyor. Yani biraz göt istiyor, öyle diyeyim size. Zamanla bolca pratik yaparak mental açıdan kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani mental açıdan geliştirmezseniz zaten bu flip olayını yapamazsınız abi. Mental, çünkü direkt bu olay tamamen mental. Başka bir şey değil. Arkada ne oluyor ama? <laughs> Videoyu bozmayın. <laughs> Köpeğe. Şimdi size daha rahat anlatabilmek için iki tane çizgi çekelim. İlk önce normal side atıp diğer tarafına geçmeye çalışın. Ama böyle yerler için geçerli değil. Yani böyle bir taş varsa düz yer için geçerli bu yapacağımız şey şimdi. Ne kadar fazla koşarsanız o kadar uzağa gidersiniz. Ama o kadar da dengesiz olur hareket, bilginiz olsun. En basitinden. İnmek daha basit aslında. Bu daha zor versiyonu aslına bakarsanız. Normal side'a atıp yan inme olayını hiçbir zaman tavsiye etmiyorum abi size. Çünkü yan indiğin zaman vücut bu şekilde. Vücudun yana doğru gideceği zaman kendini hiçbir, hiçbir şekilde refleks olarak düşsen bile kurtaramazsın yani. O refleks yok ya, öyle bir refleks yok. Öyle bir şey yok insan vücudunda. Ya oluyor, bala göte oluyor, öyle diyeyim yani. Düz yerde abi bol bol pratik yapacaksın. Bol bol düşeceksin. Geleceksin böyle önüne arkadan katlanacağım, böyle düşeceğim. Ondan sonra zamanla hareket bazen hiç yapamayacaksın. Direkt göte düşeceksin yani. Atıyorum böyle gibi. Her side'ın bu kadar kötüyse zaten bu hareketi deneme abi hiç. Ben bunları rahat rahat yapıyorum çünkü artık side'a iyice oturttuğum için vücuduma rahat rahat düşebiliyorum, kalkabiliyorum, problem olmuyor. Nasıl düşeceğini bildiğim için. Şimdi önemli nokta dediğim gibi düz gelebilmek. Harekete side atarken tamamen yan çıkıyoruz. Bu side precision olayında, yan taklayla bir yere inme olayında harekete çapraz bir şekilde çıkıyoruz. Ayaklarımı gösterelim böyle efendim. Ayaklar böyle değil, bu şekilde biraz daha çapraz. Yani kendinizi parmak uçlarından karşıya doğru ittirebileceğiniz bir şekilde. Eğer bunu çalışmazsanız hareketi yapamazsınız. Ama dediğim gibi ilk önce side flip'inizin güzel olması lazım. Yukarıda gösterdiğim gibi. Böyle çıkıyorsanız başlarda böyle inmeyi deneyin. Hemen direkt bunu yapmaya çalışmayın. Böyle indikten sonra zaten yavaşça vücudu azıcık daha çevirdiğiniz zaman zaten öne doğru gelmiş oluyor. Dediğim gibi side flip'e bu kadar. Yani çok büyük bir hareket değil. Video büyük ihtimal kısa oldu ama eğer sorularınız varsa yorumlara bekliyorum abi. Özellikle side flip'in eğitim videosunu istiyorsanız Can Doğukan Bolu kanalı ve Barış Erdoğan kanalından da izleyebilirsiniz. Onların var zaten. Benim yapmama gerek yok. Hem onlar dışında dünya çapında bir sürü yerde video var.
Yani eğer istiyorsanız ben de yaparım, problem değil. Back flip, front flip gibi şeylerin her şeyin temel videosu var. Ben biraz daha ağırlıklı parkur seviyorum ya, öyle sizin, öyle diyeyim size. Takla atmak pek hoşuma gitmiyor aslına bakarsınız. Gidiyor ama gördüğünüz gibi side'ı bile preli yapıyorum yani, öyle diyeyim. O kadar parkur aşığıyım ben. Buradan David Bella'ya selam olsun. Bir şey söylemeyi unuttum abi. Onu şimdi yapıyorum. Şöyle bir kendinizi çizgi belirleyin. Hani düz yerde yaptığımız gibi yani side flip eğer yan gidiyorsanız yan bir şekilde indiğiniz zaman belli bir çizgi üstünde gitmeniz lazım. Bir ip belirleyin, bir şey belirleyin, yaprak koyun, bir şey koyun. Side atacaksınız abi, aynı çizgi üstünde düz yerde ineceksiniz. Ondan sonra bu zamanla gelişecek. Aynen böyle yerlerde. Aslına bakarsanız bu da bir side pre. Dediğim gibi buradan gelip bu şekilde yapıyorum. üç, iki, bir. Olay bu. Bu da bir side pre. Düz yerde de yapacaksınız aynısını. Ha, şunu belirleyelim kendimize. Ayak çizgisi. Hemen yapıyorum. Hop. Aynı yer, gördün mü? Bu kadar. Bunu da yapabiliyorsanız eğer side pre için hazırsınız demektir. Ya dediğim gibi ilk önce side'ınızı temizleyeceksiniz. Ondan sonra zıplayıp yana doğru inme precision'ını yapacaksınız. doksan derece diyebilirsiniz buna. Onu yaptıktan sonra hocam bu hareketi direkt yaparsınız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altına yazabilirsiniz. Instagram hesabım şuraya ekledim.